Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinizde olsun. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracaksanız da çok şükür iyiyiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bugün randevum vardı. Hastaneye gittim. Şubat'ın ikisine M R verdiler. İnşallah iyi bir sonuç çıkar. Şimdi eve geldim arkadaşlar. Yemek yok. Dedim bir akşam yemeği yapayım. Fırında sebzeli tavuk yapacağım. Malzemelerimi sayayım size arkadaşlar. Tavuk but pirzola aldım böyle beş tane. beş adet küçük boy patatesim var. iki adet kuru soğanım var. beş altı adet çarliston biberim var. iki başta sarımsağım var. Ayıkladım onu da arkadaşlar. Böyle üç yüz gram kadar da mantarım var. Tuz, yağ, kekik, pul biber, bir de salça. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ben önce tavuğumu terbiyeleyeyim. Şöyle kekikle pul biber ekleyeyim. Az bir şey de sıvı yağ ekleyeceğim tavuğun üstlerine. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz ekledim. Evet arkadaşlar, ellerimi güzelce yıkadım deterjanla. Şimdi güzelce bunu elimle harmanlayayım. Tavuğun her yerine yedireyim. Tavuğa kekiği çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Kekik ayrı bir lezzet veriyor tavuğa. Kadar yeterli, ellerimi yıkayayım. Evet arkadaşlar, ellerimi yıkadım. Şöyle tavuğumu önce bir kenara alayım. Soğanımı halka halka keseceğim arkadaşlar. Tepsimin dibine dizeceğim. Evet arkadaşlar, üç adet soğanımı tepsimin dibine dizdim. Şimdi biberlerimi dizeceğim. Evet arkadaşlar, biberlerimi dizdim. Şimdi mantarlarımı dizeceğim.
Evet arkadaşlar, mantarlarımı da dizdim. Patateslerimi de böyle iri iri dilimleyeceğim. Evet arkadaşlar, patateslerimi de dilimledim. Bu kadar da sarımsağım var arkadaşlar. Bunları da tüm atacağım. Evet arkadaşlar, bütün sebzelerimi ekledim tepsime. Şimdi tavuklarımı dizeceğim. Yemek kaşığı kadar salçam var arkadaşlar. Sebzelerime hiç tuz kullanmadım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da tuz kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bir su bardağı kadar sıcak su kullandım. iki yemek kaşığı da sıvı yağ kullandım. Evet arkadaşlar, salçalı sosumu şimdi yemeğimin üstüne ekliyorum. Evet arkadaşlar, salçalı sosumu yemeğimin üstüne döktüm. Şimdi yemeğim fırına girmeye hazır. Şöyle göstereyim. Şimdi fırına sürüyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimi fırına sürdüm. yüz seksen dereceye altmış dakikaya kurdum. Yemeğim fırında çıktıktan sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yemeğimi fırında aldım. Şimdi servis yapıyorum. Arkadaşlar, bugünkü yemeğimiz de böyle oldu. Domates koymayı unutmuştum arkadaşlar. Kusura bakmayın, siz isteseniz domates kullanabilirsiniz. Bugünkü videomun da sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.